Ay Ateş telefonu unuttum. Of kafa kalmadı. Anahtarı verir misin? Sen niye yapıyorsun bu unutma işini? Al bakalım. Bekliyorum burada. Sus, sus. Tamam canım ben mahalleye geldim. Eve gidince görüşürüz tamam Ayşen. Ha? Ben arabada bir şeyimi unutmuşum onu alıp hemen geliyorum tamam mı? Tamam. Sen Hanım. Merhaba. Merhaba, Ateş. Ee, bu dün akşamki mesele. Evet. Çok ağır bir şey değil mi? Oldukça. Yani bunu böyle sormak ne kadar doğru bilmiyorum ama... ...neden bıraktınız onu? çok uzun bir hikaye. Böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil Ateş. Bir gün otururuz, etraflıca konuşuruz, her şeyi anlatırım o zaman sana. Olur, çok sevinirim. Yani bu konu hakkında her şey bilmek istiyorum. Çünkü Ayşe'ne zarar verecek bir durumda. Zarar vereceğini nasıl düşünürsün? Öyle bir niyetim olsa şimdiye kadar karşısına geçip her şeyi anlatırdım zaten. senden daha çok düşünüyorum. Gayet tabii. Ama benim anlatmak istediğim o değildi. Yani üzülmesini istemem. O yüzden şimdi ona hiçbir şey anlatmıyorum. Onu daha yakından tanıyıp bu sırrı bilip bilmediğine emin olmak istiyorum. Ateş. Ben Ayşe'nin annesiyim. zarar nasıl düşünüyorsun sen? Bakın siz beni yanlış anladınız. Yani benim söylemek istediğim şey... Ne dedin sen? Ayşen. Ne dedin sen dedim. Ha? Ayşen bak. Ayşen. Böyle öğrenmeni istemezdim Ayşe. Ama... ...ben senin... ...ben senin annenim. Annem mi? Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olur? Ayşe ayıp ol, Biliyordun. Biliyordun ve bunu bana söylemedin Ateş. Ayşen bu akşam... Yalnız kalmak istiyorum. Akşam... Ayşen dur. Siz kalın. Siz kalın. Kızım. Babacığım çok acıktın değil mi ya? Bekliyoruz kızım. Öf. Bu ne ya? Sokak arasında mangal mı yakılır Allah aşkına? Olan var olmayan var. Canı çekecek milletin ya. Kızım nerede kaldı o düşünceli nazik insanlar? Ay vallahi koca bahçemiz var bir kere mangal yapmadık komşular rahatsız olmasın diye. Ay şu camı falan kapatalım Yasemin içeri geçmesin. Acaba içeride mi yesek anne ya? Olur hadi. olur hadi biz de kokmayız. Olayım, Ay, Doğru dur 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 dur. Ay telefon çalıyor baba tek başına kaldırma ne olur. Efendim. Alo Yasemin. Efendim Demir. Kızım niye arıyor bu adam seni durup dur Şey diyeceğim ya ben aşağıda masa hazırladım. Sizinkileri alıp gelsene birlikte bir yemek yiyelim. Masa <laughs> birlikte. Ya kızım birlikte dediysek öyle birlikte değil ya. Annemler, babaannem, Mücella teyzeye götürdü. Ablamları sinema ısmarladı mı de kafede. Yani biz kendi çekirdek aile şeklimizdi Öyle yani birlikte. Aa, ama biz sipariş vermiştik. Ya boş versene şimdi siparişi ya. Senin, hem diyorsun gel arayı düzelt sonra yoluma taş koysun. Sen ne yapıyorsun? Ha, tamam tamam. Tamam iniyoruz. Hadi tamam gel bekle hadi. <laughs> Nereye iniyoruz? Ee, babacığım, Demir aşağıya masa hazırlamış. siz de davet ediyor. Boş ver, burada yeriz kendi kendimize Hem Benim o adamın yüzünü göresim yok. Ya babacığım, niye öyle diyorsun? Demir çok iyi bir çocuk aslında. Ne olur sanki inip yesek? Üzeyir, hadi bak çocuk uğraşmış, o kadar zahmet etmiş. İnsek ya, ne olur hadi. Hemen yer çıkarız. Bak kızım, senin bu adamla aranda bir şey yok değil mi? Eğer öyleyse ben asla öyle bir damat kabul etmem bilesin. Yok babacığım. Vallahi arkadaşız biz. Hadi iyi bakalım.